Evet arkadaşlar, merhabalar. İnsanda solunum sistemiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnsanda solunum sistemi ağız ve burunla başlayarak yutak, gırtlak, soluk borusu, bronşlar ve akciğerlerle ne yapıyor? Devam ederek gerçekleştiriliyor. Şimdi baktığımızda <clears throat> soluk borusu, insanda soluk borusu gırtlaktan sonra ayrılan kısımdır arkadaşlar. Gırtlak dediğimiz kısım epiglotis, gırtlak kapağı ile ne yapar? Soluk borusunu yutaktan ayıran kısımdır. Gırtlak kapağı arkadaşlar besinlerin soluk borusuna kaçmasını önleyen ve yutkunma anında kapanmasıyla yemek borusunu kapatan ve soluk borusunun açılması sağlayan bir kapaktır bu gırtlak kapağı. Ve böylelikle yemeklerin yutkunma sırasında soluk borusuna kaçması engellenmiş olur. Soluk borusunun enine kesitine baktığımızda arkadaşlar dıştan içe doğru bağ dokuyu, kıkırdak halkayı, düz kası ve goblet hücrelerini görüyoruz. Bağ doku en dış kısmıdır soluk borusunun. İç kısmına doğru baktığımızda kıkırdak halkayı görüyoruz. Bu kıkırdak halka arkadaşlar soluk borusunun iç yüzeyinin birbirine yapışmasını önleyen tabakadır. O yüzden soluk borusu sert bir yapıya sahiptir. Öyle yemek borusu gibi böyle birbirine bitişik bir halde değildir. İçeri doğru baktığımızda düz kası görüyoruz. Yani kendi kontrolümüzün dışında bulunan bir düz kas sistemini görüyoruz ve içeride goblet hücrelerini görüyoruz. Bu goblet hücreleri soluk borusundan mukus üretimini gerçekleştiren hücrelerdir ve mukus üreterek soluk borusunun ve akciğerlerin nemli kalmasını sağlıyor bu hücreler. Şimdi baktığımızda soluk alma verme sırasında soluk alıp vermeyi denetleyen kısım omurilik soğan olduğunu görüyoruz. Omurilik soğan arkadaşlar kanda karbondioksit arttığında uyarılıyor ve böylelikle soluk alma verme işlemi gerçekleştirerek, hızlandırarak gerçekleştirilmiş oluyor. Yani kanda karbondioksit miktarı arttığı zaman omurilik soğanı uyarılıyor ve soluk alma verme işlevi ne yapmış oluyor? Hızlanmış oluyor diyoruz. <clears throat> Şimdi akciğerlerimizin yapısına ve görevlerine bakacak olursak, bizim akciğerlerimiz arkadaşlar sağ ve sol olmak üzere iki akciğerimiz bulunuyor. Sol akciğerimiz 2 lobtan, sağ akciğerimiz ise 3 lobtan oluşuyor. Sol akciğerimizin küçük olması sebebi kalbimize doğru arkadaşlar biraz daha küçüktür. O yüzden kalp bulunduğu için o kısımda biraz daha sağ akciğere göre daha küçük kısma, biraz daha küçüktür yapı olarak ve iki lobtan oluşmuştur. Akciğerler arkadaşlar pleura adı verilen iki katlı zar ile örtülüdür ve bu iki zar arasında bulunan lenf sıvısı sürtünmeden doğabilecek ne yapar? Tehlikeyi önler. Akciğerlerin daha rahat yaylanmasını sağlar özellikle bu sıvı. Aynı zamanda geri yaylanma olayını ne yapar dedik? Gerçekleştirir dedik.
Soluk borusu gençler akciğerin içerisine doğru gittikçe iki bronşa ayrılır. Soluk borusu iki bronşa ayrılır. Akciğerin içerisinde değil, soluk borusu diye iki bronşa ayrılır. Bronşlar akciğerin içerisinde bronşçuklar ayrılır. Düzeltiyorum orayı. Bronşçuklar ise ne yapılır? Hava keseleri, alveol dediğimiz arkadaşlar hava keselerine açılırlar. Alveollerin yapısına baktığımızda üzerlerinde arkadaşlar bu çok miktarda, bol miktarda kılcal kan damarı görülür. Ve bu alveoller akciğerin yüzey alanını ne yaparlar? Genişletirler. İşte gaz alışverişi alveollerle kılcal kan damarlar arasında gerçekleştirilmiş olur. <clears throat> Soluk alma verme mekanizmasına baktığımızda arkadaşlar soluk alma olayında diyafram kası, bu önemlidir bu kısımlar. Diyafram kası kasılır ve kaburga arasındaki kaslar kasılmaya başlar ve diyafram düzleşir. Ve göğüs boşluğu ve akciğerler ne yapmış olur? Genişlemiş olur. Özellikle ve sonuç olarak da akciğerlerin hacmi artar. Akciğerin hacmi arttığı için ise akciğerin iç basıncı ne yapar? Dolayısıyla azalır. Atmosfer basıncı iç basınçtan büyük olduğundan dolayı hava akciğerlere doğru dolar. Kaburga uçları yukarı doğru kalkarak karın boşluğunu ne yapar? Hacmi azalır ve karın boşluğunun hacmi ne yapar? Karın boşluğunun hacmi artar, basıncı ne yapmış olur? Artmış olur. Akciğer hacmine ve basıncına ters orantı olarak. Soluk verme olayında ise bunun tam tersi gerçekleştirilir. Bu defa diyafram ve kaburgalar arası kaslar ne yapar? Gevşerler ve diyafram göğüs boşluğuna doğru ne yapar? Kubbeleşir ve göğüs boşluğu ve akciğerler ne yapar? Daralır ve akciğerlerin hacmi ne yapar? Bundan dolayı da hacmi azalır ve iç basıncı ne yapar? Artış gösterir. İç basınç atmosfer basıncından büyük olduğundan dolayı hava dışarı doğru ne yapılır? Verilir. Ve kaburga uçları eski durumuna ne yapar? Döner. Karın boşluğunun hacmi akciğer hacmine göre ters demiştik. Hacmi artar ve buradaki karın boşluğundaki basınç ne yapar? Azalır diyoruz. Şimdi baktığımızda akciğerimizin yapısına baktıktan sonra bir de kanımızda arkadaşlar solunum gazlarımızın taşınması olayı vardır. <clears throat> Oksijen ve karbondioksit taşınması arkadaşlar kanda bulunan solunum pigmentleri sayesinde gerçekleştirilir. Solunum pigmentlerinin özelliğine baktığımızda hepsi arkadaşlar metala protein yapılıdır. Yani yapısında metal ve protein bulunur. Yani metal iyonları ve proteinler bulunur. Hepsine baktığımızda oksijenin çok olduğu yerde oksijenle, karbondioksitin çok olduğu yerde karbondioksitle kararsız bir bileşik ya da yapı oluşturma özelliğine sahiptirler. Üçüncü özelliklerine baktığımızda ise dokulara oksijen, solunum organlarına ise karbondioksit taşıma özelliğine sahiptir solunum pigmentleri.
Şimdi tabi vücudumuza baktığımızda oksijenin ve karbondioksitin taşınmasını görüyoruz. Oksijen taşınmasına baktığımızda gençler, oksijen akciğer alveollerinden difüzyonla akciğer toplar damar kılcallarına geçer ve buradan al yuvar ya da plazma ile dokulara kadar kanla ne yapılır? Taşınırlar. Yani dokulara kadar taşınırlar. Şimdi baktığımızda <clears throat> oksijenin taşınması arkadaşlar %98 oranında hemoglobin ile oksijenin bileşik oluşturarak yani oksihemoglobin şeklinde taşınmasıyla gerçekleştirilir. %2'lik kısmı ise kanın plazma kısmında gerçekleştirilir. Yani oksijenin taşınmasının büyük oranı hemoglobin ile gerçekleştirilir. Tekrar ediyorum, hemoglobin ile oksijenin taşınması gerçekleştirilir. Her bir hemoglobin 4 tane oksijen molekülünü bağlama özelliğine sahiptir. %2'lik kısmı ise plazmada çözülmüş olarak taşınır diyoruz. Karbondioksitin taşınmasına bakacak olursak karbondioksit taşınması <clears throat> karbondioksit hücreden doku sıvısına geçer. Buradan ise doku kılcallarına, doku kılcallarından ise akciğere ulaşıncaya kadar 3 şekilde taşınıyor arkadaşlar. Bunun %7'lik kısmı kan plazmasına çözülmüş olarak, %23'lük kısmı hemoglobine birleşerek yani karboksi hemoglobin şeklinde taşınır. %70'lik en fazla kısmı ise doku kılcallarında al yuvarların içerisine geçerek burada su ile birleşerek yani karbonik asiti oluşturarak taşıma işlemi gerçekleştirilir. Bu olayda görev yapan enzime biz karbonik anhidraz enzimi ismini veriyoruz. Şimdi baktığımızda <clears throat> hücrelerde arkadaşlar karbondioksit ne yapıyor? Doku sıvısına geçiyor. Doku sıvısından da doku kılcallarına geçiyor. Şimdi burada al yuvarlar arkadaşlar ne yapamaz? Kılcal damarların dışına çıkamaz. Çünkü büyük moleküllerdir bunlar. Ne yapacak? Karbondioksit doku sıvısına, doku sıvısından da doku kılcallarına geçer ve burada karbondioksit al yuvarın içerisine girerek orada ne ile birleşir? Al yuvarın içerisinde su ile birleşir. Su ile birleşerek neyi oluşturur? Arkadaşlar şu gördüğümüz karbonik asidi oluşturur. Karbonik asidi oluşturduktan sonra al yuvarın içerisinde hidrojen ve bikarbonat iyonlarına ayrışırlar. Hidrojen iyonu al yuvarın içerisinde kalır ama bikarbonat iyonu al yuvarın içinden çıkarak plazmaya geçer ve böylelikle taşıma işlemi gerçekleştirilir.
Nereye kadar taşıma işlemi? Akciğer kılcallarına kadar taşıma işlemleri gerçekleştirilir. Akciğer kılcallarına geldiğinde ise işlem tam tersine döner arkadaşlar. Ne olur burada? Al yuvarda serbest kalan <clears throat> bu sefer ne olur? Bikarbonat iyonları tekrar nereye geçer? Al yuvarın içine geçerek suyla birleşir. Karbonik asite dönüşür ve karbonik asitten sonra karbondioksit ve su ayrışarak karbondioksit al yuvarın dışına çıkar ve böylelikle ne yapar? Akciğer kılcallarından alveollerin içerisine doğru geçiş sağlarlar. Şimdi baktığımızda bunu bir şekil olarak tekrar izah edecek olursak. Şimdi ne demiştik biz? Karbondioksit dokularda üretiliyor. Şurayı iyice bir gösterelim. Dokularda üretiliyor ve daha sonra ne yapıyor? Doku sıvısına, doku sıvısından da akciğer kılcalına geçti. Akciğer kılcalına geçtikten sonra al yuvarların ne yapıyordu? Al yuvar dışarı çıkamıyordu. Al yuvarın yapısına giriyor. İçerisine giriyor. Al yuvarın içerisinde su molekülleri var. Karbondioksitle su birleşerek karbonik aside dönüşüyor. Neye dönüşüyor? Karbonik asite. Yani şurada gösterelim. Su ve karbondioksit birleşerek ne yapıyor? Suyla birleşerek karbonik aside dönüşüyor. Ve daha sonra bu karbonik asit hidrojen ve bikarbonat iyonlarına ayrışıyor. Nerede? Al yuvarın içinde. Şu hidrojen iyonu al yuvarın içerisinde kalıyor. Bikarbonat ise plazmaya çıkıyor. Tekrar ediyorum. İşte bu hidrojenler al yuvarın içerisinden kalıyor dedik. Nereye birleşiyor? Hemoglobinle birleşerek özellikle. Bikarbonatlar ise plazmaya çıkıyor ve böylelikle ne yapıyorlar? Taşınmaya başlıyorlar. Hidrojen iyonları al yuvarları ile <clears throat> bikarbonat ise plazma ile nereye kadar? Akciğer kılcalına kadar taşınıyor. Akciğer kılcalına geldiğinde ne yapıyor? İşlem tam tersine dönüyor bu defa. İşte buradaki bu defa ne yapıyor? Bu şurada mesela gösterelim. Şuradaki bikarbonat iyonları tekrar al yuvarın içerisine girerek hemoglobine birleşmiş olan hidrojenle ne yapıyor? Tekrar birleşiyor ve karbonik asite tekrar dönüşüyor ve bu karbonik asit tekrar ne yapıyor? Suya ve karbondioksite ayrışarak ne yapıyor arkadaşlar? Akciğer kılcallarında suya ve karbondioksite ayrışarak bu karbondioksit ne yapmış oluyor? Al yuvarın içerisinden çıkıyor. Akciğer kılcallarına, akciğer kılcallarından <clears throat> alveollere geçerek buradan da solunum olayıyla nereye gerçekleştiriliyor? Dışarı doğru atılım işlemleri gerçekleştiriliyor. Yani bu denklem ters yolda gerçekleşiyor. İşte biz bu olayı gerçekleştiren enzime karbonik anhidraz enzimi adı veriyoruz. Bu enzim arkadaşlar çift yönlü çalışan bir enzimdir. Çift yönlü hem birleşim hem de ayrışımı gerçekleştiren enzimdir diyebiliriz. <clears throat> Evet, solunum sistemine baktığımızda solunum sisteminin sağlığının korunması olayı var. Solunum sistemimiz önemlidir. Neden? Çünkü besinlerin yakılması için muhakkak neye gereklidir? Solunum gazlarına ihtiyaç vardır ve bunların sonucunda da atık maddeler ortaya çıkıyor. Bu atık maddelerin solunumla dışarı atılması gereklidir. Soluk alma verme sırasında arkadaşlar alınan havanın tozlardan arındırılması ve nemlendirilmesi gereklidir. Ve bunun için de sağlıklı hava almak için de arkadaşlar burundan hava alınması gereklidir. <clears throat> Çünkü ağızdan hava alındığında hava ısınma, nemlenme ve temizlenme gibi aşamalardan geçmeden akciğere ulaşıyor. Akciğere ulaştığında ise akciğerimiz vücudumuzda en nemli bulunan organımız olduğu için <clears throat> alınan hava kuruduğu için akciğerde kurumaya başlıyor zamanla ve böylelikle solunum yolları, enfeksiyonları ve hastalıkları ortaya çıkmaya başlıyor. <clears throat> Ne demiştik? Akciğerimizin içi özellikle nemli özelliğe sahipti. Mesela şu an dünyada salgın olan Covid-19 virüsünün yaptığı, yani koronavirüsünün yaptığı rahatsızlığa baktığımızda solunum yolları, yani akciğerleri en çok tahrip eden bir virüs olduğu için özellikle bizim akciğerlerimiz nemli olma özelliğine sahiptir. İşte bu virüs özellikle ne yapıyor? Akciğerlerimizi tahrip ederek öncelikle kurumasına, daha sonra akciğerlerimize aşırı miktarda sıvı birikimine neden oluyor. Yani akciğerlerimizin sağlığı bu hastalıkla baş etmek için çok çok önemlidir diyebiliriz. Özellikle sigara kullanılanlarda ve zararlı gazlara maruz kalanlar arkadaşlar akciğerleri yıpranmaya başlıyor. Bu kişilerin bronşları ve alveollerin yapısında bozulmalar başlıyor. Ve bunun sonucunda da bronşların hastalanmasıyla tıkayıcı bronşit dediğimiz ya da hava keselerin harap olmasıyla veya parçalanmasıyla amfizem gibi neler ortaya çıkıyor? Hastalıklar ortaya çıkıyor. <clears throat> Uzun süreli bronşların tıkanmasıyla ise arkadaşlar KOAH, yani kronik obstrüktif akciğer hastalığı ortaya çıkıyor. KOAH hastalığı arkadaşlar son yıllarda çok yaygınlaşan bir rahatsızlık. Özellikle uzun yıllar boyunca sigara kullanımında sonra ortaya çıkan bir rahatsızlık ve sinsice ilerleyip artık tedavisi olmayan bir noktaya geldiğinde ortaya çıkıyor daha doğrusu. Genellikle 20 yıl günde bir paket sigara içen kişilerde daha çok ortaya çıkıyor. KOAH teşhisi konulduğunda ise arkadaşlar hastalar artık akciğer kapasitelerinin önemli bir kısmını kaybetmiş duruma geliyorlar. <clears throat> Nasıl bir hastalık? Bronşların tıkanması, bronş yollarının daralması şeklinde ortaya çıkan bir hastalık arkadaşlar. Bu tedavi edilmezse sinsice ilerleyen ve daha sonra öyle bir noktaya geldiğinde ise artık yapılacak hiçbir şey kalmayacak şekilde dönüştürüyor kendisini. Öncelikle arkadaşlar bu tedavi sırasında sigaranın ne yapılması lazım? Öncelikle bırakılması gereklidir. Özellikle koronavirüsün yaptığı hastalıklarda KOAH hastalıkları birinci derecede risk grubunda olan hastalardır. Bunlar zaten bronşları tıkalı olduğu için zaten bu virüs de bronşları ve akciğerleri çok fazla tahrip ettiğinden dolayı KOAH hastaları ne yapıyor? Daha çok bu enfeksiyondan veya virüsün tahribatından daha çok etkileniyorlar diyebiliriz. Evet, böylelikle solunum sistemini bitirmiş oluyoruz. Bir başka sistem konusunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.